Henüz zamanın adı bile konulmamıştı. Karanlık, sessizliğin içinde nefes alıyor. Boşluk, kaderin yazılacağı anı bekliyordu. Ve sonra bir emir, sonsuzluğu yaran bir nur gibi duyuldu. Ben, yeryüzünde bir halife yaratacağım. O an gökler titredi, melekler toplandı. Arşın etrafını saran nur, yaklaşan büyük sırrı fısıldıyordu. Toprak yoğruldu, çamur şekillendi ve ruh üflendiğinde bütün alemler hayranlıkla sustu. Âdem'in ilk nefesi, cennetin ilk adımı, yeryüzüne düşen ilk gözyaşı ve insanlığın kaderini değiştiren ilk imtihan bu, yaratılışın, rahmetin ve insan olma yolculuğunun başladığı yerdi. İşte hikaye burada başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Henüz hiçbir dağın gölgesi yoktu. Rüzgarın dokunduğu bir yaprak, bir kuş kanadı, bir damla su bile yaratılmamıştı. Varlık, sessiz bir boşluğun derin nefesini tutmuş halde Rabbinin ol emrini bekliyordu. Gökler, yaratılmanın kudretiyle titreyen birer büyük sahneydi. Fakat daha perde açılmamıştı. Arşın çevresi meleklerin tesbihleriyle parlıyor, fakat bu tesbihin ortasında açıklanması beklenen büyük bir sır vardı. Ve o gün Allah Teala kendisine en yakın melekleri huzurunda topladı. Cebrail, vakar dolu yüzünde merakla. Mikail, kainatın düzenini yürütme sorumluluğunun ağırlığıyla. İsrafil, sesi henüz hiç duyulmamış olan surunu tutarken, Azrail, takdir edilen ecel listelerini bekleyen sükûtu ile saflardaydı. Hepsi Rablerinin huzurunda bir sırra tanıklık edeceklerini hissediyordu. İlahi emir. Arşın nurundan bir dalga yükseldi. Rabbinin sesi mekandan ve zamandan münezzeh haliyle varlığı doldurdu. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Bu söz meleklerin yüreğinde derin bir titreyiş oluşturdu. Onlar nurdan yaratılmış varlıklardı, günah bilmez, isyan etmezlerdi. Yeryüzünü daha önce görmüş, orada kan döken bir türün yaşamış olduğunu da biliyorlardı. Ve merakla sordular. Rabbimiz, orada bozgunculuk yapacak, kan dökecek birini mi yaratacaksın? Oysa biz seni hamdinle tesbih ve takdis ediyoruz. Bu bir itiraz değildi. Bu, teslimiyetin içinden yükselen merak dolu bir soruydu. Allah Teala buyurdu. Ben sizin bilmediğinizi bilirim. Bu söz, varlığın kaderini belirleyen bir mührün vurulması gibiydi. Melekler anladı. Bu yaratılışın ardında onların kavrayamayacağı kadar büyük hikmetler vardı. Toprak yolculuğu. Azrail'e emredildi. Yeryüzüne in ve çeşit çeşit yerlerden toprak getir.
Azrail, emrin ağırlığıyla yeryüzüne doğru süzüldü. Henüz insan yoktu. Rüzgarlar kuru, dağlar sessiz, denizler daha derin bir sessizlikle kıpırdamıyordu. Azrail, toprağa dokunduğu her yerden aldı. Kızıl topraklardan bir tutam, siyah topraktan bir avuç, beyaz, sarı, kahverengi. Kayalık bölgelerden sert toprak, vadi diplerinden yumuşak çamur. Bu çeşitlilik, hitili insanlığın renklerine, karakterlerine, mizacına dönüşecekti. Azrail toprakla geri döndüğünde melekler sessizce onu izliyordu. Bu toprağın içinde henüz yazılmamış milyarlarca kaderin kokusu vardı. İlk şekil. Allah Teala toprağı su ile yoğurdu. Toprak çamura dönüştü. Çamur şekillenmeye başladı. Her aşamada yeryüzünde bir hareketlilik oluşuyor, sanki bütün kainat bu yaratılışı izliyordu. O heykelimsi beden günler boyunca şekil aldı. Sonra çamur kurudu. Kupkuru bir çınar gövdesi gibi ses verir oldu. Cinler, iblisler ve melekler bu sessiz duruşu izliyor. Yeni yaratılacak bu varlığın nasıl biri olacağını merak ediyordu. Özellikle iblis merakla karışık bir kıskançlık duymaya başlamıştı bile. Ruhun üflenmesi. Ve bir gün emir indi. Ona ruhumdan üflediğim zaman bu söz bile bütün alemleri titretti. Allah Teala ruhu üfledi. O anda kupkuru beden birden nefes aldı. Gözleri açıldı, göğsü hareket etti. Parmak uçlarına kadar ilahi bir nur aktı. Adem ilk nefesini alırken melekler bu mucizeyi hayranlıkla seyretti. Adem gözlerini açtığında gökyüzünün hiç bitmeyen derinliğini gördü. İlk kelimeleri Rabbinin ilhamı ile dilinden döküldü. Elhamdülillah. Yaratılış tamamlanmıştı. İlmin öğretilmesi. Allah Teala Adem'e isimlerin tamamını öğretti. Alemdeki her şeyin ismi. Yıldızların, nehirlerin, taşların, hayvanların, rüzgarların. Adem'in kalbi bir kitap gibi açıldı ve o kitap ilahi ilimle doldu. Sonra Allah meleklere buyurdu. Eğer doğruysanız bu varlıkların isimlerini bana söyleyin. Melekler boyunlarını eğdi. Seni tesbih ederiz. Biz senin öğrettiğinden başka bir şey bilmeyiz. İlim Adem'e verilmişti. İşte bu yüzden halifeydi. Secde emri ve o büyük an geldi. Allah Teala buyurdu. Adem'e secde edin. Bütün melekler arşın nurundan süzülürcesine secdeye kapandı. Bu Adem'e değil, Allah'ın emrine secdeydi. Gökler secde eden meleklerin nuruyla doldu. Bir tek varlık hariç, İblis. Kıskançlık ateşi gözlerinden fışkırıyordu.
Ben ondan hayırlıyım, dedi. Beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan. İsyan etmişti ve böylece arşın huzurundan kovuldu. İblis, kapıdan çıkmadan önce ateş gibi bir yemin etti. Onu ve neslini saptıracağım. Adem'in cennet günleri. Adem, cennette huzur içinde yaşıyordu. Rabbi ona eşi Havva'yı verdi. Cennet, iki insanın kalbinin Rabbe yakınlığıyla dolu bir mekandı. Ağaçlar, rüzgar, kuşlar onların etrafında ilahi bir ahenk oluşturuyordu. Rableri onlara buyurdu. Bu bahçenin meyvelerinden yiyin ama şu ağaca yaklaşmayın. Bu bir yasak değil, bir imtihan işaretiydi. Ve imtihan çok yakındaydı. Nefes kesen düşüş, İblis cennetin sınırlarına sokulmuş, nefretini fısıltıya dönüştürmüştü. Size sonsuzluk ağacını göstereyim mi? Diye vesvese verdi. İnsan kalbi merakının en zayıf yerinden yakalandı. Ve Adem ile Havva o ağaca yaklaştı. O an cennet birden hüzünle sarsıldı. Bu hata insanlığın yeryüzü yolculuğunun başlangıcıydı. Allah buyurdu. İnin oradan, birbirinize düşman olarak. Yeryüzünde bir süre yaşayın, orada ölecek ve oradan diriltileceksiniz. Ve böylece insanlığın uzun yolculuğu başladı. Tövbe ve umut. Adem yeryüzünde günlerce ağladı. Havva ayrılığın acısıyla gözyaşı döktü. Tövbe kapısı göklere doğru açıldığında Adem'e Rabbi tarafından kelimeler ilham edildi. Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Tövbe kabul edildi. Rahmet kapısı insana açıldı. Ve böylece insanlık imtihan, rahmet, mücadele ve dönüş yolculuğuna başladı. Yeryüzü. İlk defa insan ayaklarının değdiği gün dağların üzerinde ince bir sis dolaşıyordu. Rüzgar sanki uzun zamandır beklediği misafirlerine hoş geldiniz der gibi esiyordu. Adem gözlerini açtığında kendisini uçsuz bucaksız bir vadinin ortasında buldu. Bu cennetin kokusunu içinde barındıran ama yeryüzünün sertliğini de hissettiren bir yerdi. Toprak sıcaktı. Gökyüzü masmavi fakat sessizdi. Adem'in kalbinde ise hem pişmanlık hem de merak bir aradaydı. Cennette bir an bile ayrılmadığı eşi Havva artık yanında değildi. Ayrılık ve arayış. Adem'in kalbinde yanan ateş Havva'ya duyduğu özlemdi. İnsan olmanın ilk hissettiği duygulardan biri yalnızlıktı. Havva ise bambaşka bir yerde, Arap Yarımadası'nın daha sonra Cidde adını alacak kıyılarında gözlerini açmıştı. Gözlerini açtığı ilk anda rüzgar saçlarını okşamış. Fakat Adem'in yokluğu kalbini sızlatmıştı. İkisi de farklı kıtalarda, farklı ufuklara bakarak Rabbinden yardım diledi.
Rabbimiz, bizi tekrar bir araya getir. Böylece insanlığın ilk arayış yolculuğu başladı. İlk buluşma. Adem günlerce yürüdü. Dağları aştı, vadilerden geçti. Her adımında Rabbinden aldığı ilham onu yönlendiriyordu. Havva ise içinin sesini dinledi. Nefesinin ritmi onu kuzeye doğru götürüyordu. İkisi de aynı dağa doğru ilerlediklerini bilmiyorlardı. Bu dağ, sonsuz hikmetlere şahitlik edecek olan Arafat Dağı'ydı. Ve gün geldi. Bir tepenin yamacında iki insan birbirine yaklaştı. Havva, uzaktan Adem'in silüetini gördüğünde gözlerinden yaşlar boşaldı. Adem, yıllardır kaybettiği bir parçayı bulmuş gibi koştu. Dağın eteklerinde buluştuklarında kalpleri aynı anda şükürle doldu. Rabbimiz, sen ne kadar merhametlisin. İnsanlık bu buluşmayla yeryüzünde ilk kez sevgiyle, kavuşmayla, şükürle tanıştı. İlk ev, Kabe'nin inşası. Zaman geçti. Nesiller büyüdü. Yeryüzü insanlarla dolmaya başladı. Bir gün Allah Teala Adem'e ve onun nesline şeref olacak büyük bir emir verdi. Yeryüzünde bana bir ev yap. Adem, Cebrail'in rehberliğinde Mekke'nin ortasında bir temel kazdı. Bu temel, cennetteki Beytül Ma'mur'un izdüşümüydü. Kayalar getirdiler, toprak taşıdılar. Geceleri dua, gündüzleri inşa ile geçti. Kabe tamamlandığında gökler sevinçle titredi. Melekler o anın şerefine yeryüzünün etrafında tavaf etti. Ve Adem ellerini kaldırıp dua etti. Rabbim, bu evi insanlar için bir sığınak, bir barış ve bir rahmet kapısı kıl. Bu dua, asırlar boyunca yankılanacak büyük bir duanın başlangıcıydı. İlk nesiller ve ilk imtihan. Adem ve Havva'nın çocukları çoğaldı. Her biri farklı mizaçta, farklı özellikte yaratılmıştı. O çocuklar arasında iki genç vardı ki, insanlık tarihini değiştirecek bir olayın kahramanı olacaklardı. Habil ve Kabil. Habil, sakin bir mizaca sahipti. Sürülerinin başında gezen, merhameti hayvanlara bile yansıyan bir gençti. Kabil ise hırslıydı. Toprağı işler ama içindeki karanlıkla da mücadele ederdi. Bir gün Allah Teala'dan bir emir geldi. İki kardeş birer kurban sunacaktı. Bu hem bir imtihan hem de aralarındaki farklılığın ortaya çıkacağı andı. Habil, sürüsünün en güzel koçunu seçti. Kabil ise içindeki cimriliğin etkisiyle zayıf, işe yaramaz mahsullerden bir demet getirdi. Gece olduğunda gökten bir nur süzülerek Habil'in kurbanını aldı. Kabil'inki ise yerinde kaldı. O an kıskançlık ateşi Kabil'in kalbini kavurdu. İlk cinayet.
Günlerce Kabil'in içinde bir fırtına esti. Kardeşine duyduğu öfke düşmanlığa dönüştü. Bir gün Habil sürülerini otlatırken Kabil onun arkasında sessizce yaklaşarak nefretini kusmak istedi. Habil dönüp kardeşinin gözlerine baktı. Gözlerinde acıma ve hüzün vardı. Kardeşim, Allah yalnızca takva sahiplerinden kabul eder. Elini bana uzatsan bile ben sana kötülük yapmayacağım. Fakat kıskançlık merhameti duymayacak kadar büyümüştü. İlk defa yeryüzünde bir insan nefesi kesildi. Rüzgar bile sustu. Kuşlar gökyüzünde kanat çırpmayı bıraktı. Kabil yaptığı şeyin ne olduğunu bile tam anlamamıştı. Kardeşinin cansız bedenine bakarken kalbi kaskatı kesildi. Derken Allah onun için bir işaret gönderdi. İki karga. Biri diğerini öldürmüş, sonra toprağa eşeleyerek onu gömmeye çalışıyordu. Kabil dizlerinin üzerine çöktü. Yazıklar olsun bana. Şu karga kadar bile olamadım. İnsanlık ilk defa ölümü, pişmanlığı ve toprağın gerçeğini öğrendi. Adem'in hüzün yılları. Habil'in vefatı Adem'in kalbinde derin bir yara açtı. Geceleri ağlıyor, gündüzleri sabırla Rabbine teslim oluyordu. Allah ona insanlığın karanlığına ışık olacak bir çocuk verdi. Şit aleyhisselam. Bu çocuk ilmin ve hikmetin taşıyıcısı oldu. Adem ömrünün sonunda çocuklarını topladı. Onlara sabrı, takvayı, tevazuyu öğütledi. Son defa başını göğe kaldırdı. Rabbim, beni sana yakın olarak yaşattın, sana döndür. Ve Adem'in ruhu teslim alındı. Yeryüzü ilk defa bir peygamber evladı tarafından defnedildi. Melekler, insanlığın ilk babasının ruhunu göğe taşırken dünya sessiz bir hüzne büründü. Şit'in doğumu. Karanlığın içinde bir ışık. Adem'in gözlerinden yaşlar süzülürken, yeryüzü sanki onunla birlikte ağlıyordu. Habil'in ölümü, insanlığın masumiyetine düşen ilk gölge olmuştu. Tam o günlerde Allah Teala Adem'in kalbine bir müjde indirdi. Ben sana bir çocuk vereceğim. O iyiliğin ve doğruluğun taşıyıcısı olacak. Ve sonra toprakta yeni bir nefes yankılandı. Şit, daha beşikteyken bile yüzündeki nur insanı derin bir düşünceye daldırıyordu. Annesi Havva onu her kucakladığında Adem'in kalbi ferahlıyor, yeryüzünün üzerine çöken hüzün hafifliyordu. Şit büyüdü. Babası Adem ona ilmin gizli kapılarını açtı. Gökyüzünün işaretleri, yıldızların dili, toprağın sırları, insan kalbinin incelikleri.
Ve henüz genç yaşında Allah Teala onu peygamber olarak seçti. Ama bu seçiliş dünyada başlayan ayrışmanın tam ortasında gerçekleşmişti. İki ayrı yol, Şit'in nesli ve Kabil'in nesli. Yeryüzü genişti. Dağlar iki toplumun arasına bir perde gibi girmişti. Şit'in nesli dağların yamaçlarında yaşıyor, Allah'ın emirlerine bağlı kalıyor, gece gündüz ilim ve ibadetle meşgul oluyordu. Çadırları arasında huzur dolaşıyor, çocukların sesleri tevhid zikriyle karışıyordu. Kabil'in nesli ise ovaya yerleşmişti. Toprakları verimliydi ama kalpleri giderek kararıyordu. Zamanla nefislerine uydular, dünyaya aşırı bağlandılar. Atalarının işlediği ilk kötü eylem onların kalplerinde zincirleme bir bozulmaya dönüşüyordu. Kabil'in soyundan gelen insanlar şehirler kurdu. Binalar yükseldi, silahlar yapıldı, güç yarışı başladı. Onlar dünyaya bağlandıkça zulüm artıyordu. Yeryüzüne ilk fitne, Kabil neslinin kadınları ve müzik. Yıllar geçti. Şit'in nesli yüksek dağlarda, Kabil'in nesli ovalarda yaşamaya devam etti. Derken yeryüzünde yeni bir olay çıktı. Kabil'in neslindeki kadınlar güzellikleriyle meşhur olmuştu. Süslenmeyi, gösterişi, dünya zevkini seviyorlardı. Şehirlerinde davullar, neyler, çalgılar üretilmişti. Geceleri ateşler yakılır, danslar yapılırdı. Şit'in neslinin erkekleri bu sesleri dağdan duydukça rahatsız olur fakat merak da ederdi. O günlere kadar iki toplum birbirine karışmamıştı. Çünkü Şit kardeşlerine sürekli öğretiyordu. Size yasak olan bozulmuş toplumun adetleridir. Oraya yaklaşmayın. Ama gençlik, merak, zayıflık. Bir gece nefislerine yenilen gençler dağdan aşağıya indiler. Ve insanlık tarihinde ilk defa ahlaki bozulma iki toplum arasında karışmayla başladı. Şit'in nesli, Kabil'in neslinin kurduğu şehirdeki cazibeye kapıldı. Müzikler, süsler, kadınlar, dünya sevgisi kalplerini yavaşça sarıyordu. İdris peygamberin doğuşu. Bir uyarıcı gerekiyor. Tam o yıllarda Allah Teala yeryüzüne bir merhamet gönderdi. İdris aleyhisselam. O, nur yüzlü, sakin bakışlı, bilgeliğiyle insanlara ferahlık veren biriydi. Gökyüzünü seyreder, yıldızların hareketlerini okur, geceleri Allah'a ibadetle geçirirdi. Allah ona peygamberliği verdiğinde insanlık doğru yoldan hızla sapıyordu. İdris insanlara şöyle diyordu.
Ey insanlar! Dünya geçicidir. Kalbinizi süsleyen şeyler sizi helaka sürükleyebilir. Allah'a dönün, zulümden uzak durun. Ama Kabil'in nesli onu dinlemiyordu. Onlar için dünya, imar edilmesi gereken bir eğlence yeriydi. Güç, mal, gösteriş. İdris'in sözleri onların gönlünde yankılanmıyordu. İlk bilim, ilk meslekler, ilk şehirler. İdris aleyhisselam döneminde insanlık birçok yenilik öğrendi. Kalemle yazmayı, kumaş dokumayı, terziliği, şehir düzeni oluşturmayı, zanaat ve meslekleri, yıldızların hareketlerini takip etmeyi. Ama her yeniliğin yanında bir tehlike de vardı. Zanaatlar artınca gurur arttı. Bilgi çoğaldıkça nefis büyüdü. Şehirler geliştikçe toplumlar Allah'tan uzaklaştı. Yeryüzü iki uç arasına bölünmüştü. Takva ve hidayet ile. Dünya ve heves. Yeryüzündeki karanlık, zulmün çığ gibi büyümesi. İdris aleyhisselam ne kadar nasihat etse Kabil'in nesli o kadar uzaklaşıyordu. Kötülükler arttı. Haksızlık, zina, şarap, savaş, soygun, zorbalık, birbirlerinin mallarına saldırmalar, dinleyen kalplerin körelmesi, dünya zulümle dolmaya başlamıştı. Ve Allah'ın kanunu, zulüm bir toplumu doldurursa, rahmet o topluma musibet gönderir. Bu bir uyarıydı, bir temizlik, bir başlangıç. Tufanın ayak sesleri yeryüzünde yankılanmaya başlamıştı. İdris'in göğe yükselişi. Allah Teala kullarına karşı sonsuz merhamet sahibidir. İdris aleyhisselam yıllarca mücadele etti. İnsanlığa doğru yolu anlattı. Zulmün önünde durdu. Bir gün ibadet ederken gökyüzüne doğru bir nur indi. Cebrail ona şöyle dedi. Rabbin seni çok sevdi. Seni yüksek bir makama yükseltecek. İdris aleyhisselam göklere doğru yükseldi. Artık yeryüzü büyük bir tufana doğru giderken insanlık bir uyarıcısından mahrum kalmıştı. İdris'in ardından nesiller gittikçe kötüleşti. Zulüm arttı, dünya çürümeye başladı. Ve Allah Teala'nın sonsuz hikmeti gereği insanlığın önüne yeni bir peygamber gönderildi. Nuh aleyhisselam, ama o sonsuz bir sabırla inanılmaz bir mücadele verecekti. Bismillahirrahmanirrahim. Ey kalpleri kudretiyle bir anda değiştiren Rabbimiz, bizleri Âdem'in tevbesiyle arınanlardan, Nuh'un sabrıyla güçlenenlerden, İbrahim'in teslimiyetiyle huzur bulanlardan, Musa'nın direnişiyle doğruluktan ayrılmayanlardan, Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem rahmetiyle güzelleşenlerden eyle. Allah'ım, nefsimizin karanlığından sana sığınırız. Kalplerimizi Âdem'in yolundan sapıp da kardeşine zulmedenlerin yoluna düşürme. Bizi doğruya çağıran peygamberlerinin izinden ayırma.
Rabbimiz, bize hakikati hak olarak göster, onu yaşamayı nasip et. Bize batılı batıl olarak göster, ondan uzak durmayı nasip et. Günahlarımızı rahmetinle affet, eksiklerimizi merhametinle tamamla. Yüreklerimizi imanla, evlerimizi huzurla, ömrümüzü bereketle doldur. Dualarımızı kabul eyle, ayaklarımızı sırat-ı müstakimde sabit kıl. Ey merhametlilerin en merhametlisi, bizi nefsimizin eline bırakma. Bizi sana kul, peygamberine ümmet, pes etmeyen, sabırlı kullarından eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.